Bugün İkizler, sosyal hayatınızda hareketli bir gün sizi bekliyor. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler ve etkinlikler, yeni fikirler ve ilham verici görüşler edinmenize yardımcı olabilir. Kendi düşüncelerinizi ifade etmekte özgür hissedecek ve başkalarının perspektiflerini anlamak için daha açık sözlü olacaksınız. İş yerinde veya okuldaki projelerde ise işbirliği yaparak daha verimli sonuçlar elde edebilirsiniz. Çevrenizle uyum içinde olmak ve işbirliği ruhunu güçlendirmek başarılarınızı katlayacaktır. Duygusal ilişkilerde ise açık iletişim kurmak önem kazanıyor. Gerek sevgilinizle gerekse yakın arkadaşlarınızla yapacağınız derin sohbetler, aranızdaki bağı daha da güçlendirebilir. Boş zamanlarınızı sevdiklerinizle değerlendirmek, ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Ancak günün koşullarında dengesiz enerjilerle karşılaşabilirsiniz, bu yüzden esnek ve anlayışlı olmaya özen gösterin. Hislerinizi ifade etmeye çalışırken, karşınızdakilerin de hislerine duyarlı olmak önemli. Rahat bir gün geçirmeniz dileğiyle.